Arkadaşlarım merhaba, hoş geldiniz. Birkaç gündür video atmıyorum arkadaşlarım. Farkındayım. Çünkü sizler için daha güzel videolar bulmak için araştırma içerisindeydim. Birkaç tane araştırma hala devam ediyor arkadaşlar. Ama şu an araştırmamızın birisi bitti. Onu size sunmak için karşınızdayım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere arkadaşlar kazinoda çip kazanabiliyoruz. Bu kazinodaki çipleri paraya dönüştürebiliyoruz. Bazı arkadaşlarım bu çipi paraya dönüştürebilir miyiz diyerekten sormuşlar. Evet arkadaşlar, normal bir GTA parasına bu çipleri dönüştürebiliyoruz. Benim 16 milyon çipim var. Peki ben bu 16 milyon çipi nasıl kazandım? Hemen onu göstereyim arkadaşlar. Öncelikle şuradan bir kalkalım. Kalk bebeğim. Sonra arkadaşlar bu şuradan bir girelim. Daha sonra arkadaşlar buradan Diamond Casino diyelim. Bakın arkadaşlar, öncelikle buradan Diamond Casino'dan ev almamız gerekiyor. Ev almazsak bu çipleri kazanamayız arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar tamam, ev biraz pahalı ama biz pahalıya kaçmayacağız arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Evi aldık diyelim arkadaşlar. Sadece şunu alın baba. Bunu. Poker masasını almamız gerekiyor sadece arkadaşlar. Poker masasını aldıktan sonra bizim işimiz kolaylaşıyor arkadaşlar.
Hemen şuradan şunu aldığın zaman babacığım buradan ne istiyorsun? Zaten sana ne gerekiyorsa söylüyor arkadaşlar. Burada sadece babacığım aha şu poker masasını almanız gerekiyor. Başka hiçbir şey almanıza gerek yok. Lakin bir de save için, yani bu kazinoda doğmamız için arkadaşlar bir yatakhane almanız gerekiyor. Yani poker masasıyla yatakhanenizi aldıktan sonra burada peş peşe para kazanacağız arkadaşlar. Peki bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Hemen babacığım şuradan bir gidelim abi. Abilerim, ablalarım, arkadaşlarım. Şimdi arkadaşlar burada poker masası var. Lakin bu poker masasına gelmeden önce arkadaşlar şunu söylemeyi unutmayın ben. Oyun içi save'leme her 15 dakikada bir GTA kendini save'liyor arkadaşlar. Yani şundan bahsediyorum. Şöyle geldiğimiz zaman babacığım burada elbiseyi bastığımızda kendi otomatikmen save'liyor ya. Bir de böyle bu şekilde kendini save'liyorsun ama bir de oyun içi her 15 dakikada bir GTA kendini save'liyor arkadaşlar. Bu her 15 dakikada bir save'lemeye çok dikkat edelim. Yoksa kazandığımız çipleri kaybetme riskimiz çok arkadaşlar. Peki babacığım bu çipleri kaybetmeden nasıl çip kazanabiliriz? Şimdi ben bunun videosunu çektim arkadaşlar. Bu videodan sonra o video girecek. Lakin şunu unutmayın arkadaşlar. Her çip kazandığınızda lütfen rica ediyorum elbise save'lemeyi unutmayın arkadaşlar. Kendi üzerindeki elbiseyi save'lesen yine olur. Yani her 15 dakikayı kaçırmamamız lazım. O her 15 dakikayı kaçırırsak bu kazandığımız çipi geri kaybetme riskimiz var. Bu işlemi yapmak için arkadaşlar sadece cebinizde 100 yani 100 bin çip olması gerekiyor. 100 bin çipin varsa 100 bin çipi kaybetmeden üzerine çip kazanabilirsin arkadaşlar. Evet, şimdi o videoya geçelim arkadaşlar. Ben size orada daha ayrıntılı bir şekilde nasıl çip kazanabilirsiniz hiçbir şekilde kaybetmeden onu işleyelim arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, tekrar merhaba. Şimdi babacığım bu kazinoda evimizi aldı. Poker masasını aldı. Poker masasına yanaştıktan sonra arkadaşlar öncelikle üzerimizdeki elbiseyi bir save'leyelim. Ondan sonra sağ alt köşede zaten dönüyor. Sonra babacığım bir oturalım buraya. Bir oturalım arkadaşlar. Sonra arkadaşlar burada bir 50 bini bir verelim. Bakın pokerden anlamanıza gerek yok.
Kaybetmeyeceğiz bu çipi. Geri kazanacağız. 50 bini verdik. Sonra direkt arkadaşlar kareye basıyoruz. 50 bin de öyle veriyoruz. Bakın arkadaşlar, hiç pokerden anlamasanız bile bunu yapın. Diyelim ki kazandık. Direkt kalkıyoruz arkadaşlar. Biraz burada beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Biraz önce elbise sevledik ya. O elbise sevledikten sonra arkadaşlar bir şöyle bir 3-5 dakika beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Ki o 3-5 dakika sonra tekrar oyunu sevleyebilelim. Yoksa bu biraz önce kazandığımız çipleri kaybedebiliyoruz arkadaşlar. Oyunu sevlememiz gerekiyor. Şimdi babacığım biraz bekleyelim. FPS moduna kendi bir geçiş yapsın arkadaşlar. Yani karakterin kendi gözüne mi artık yoksa ha şundan bahsediyorum. Şimdi arkadaşlar elbiseyi tekrar sevliyor arkadaşlar. Bakın aşağıda döndü, sevledi. Tekrar babacığım bu masaya oturabilirsiniz, kazanabilirsiniz. Lakin şunu söyleyeyim arkadaşlar. Diyelim ki sen şu an oturdun, 50 bini verdin. Ondan sonra bir 50 bin daha verdin. Baktın kaybettin ya. Çipi kaybettin. Yani kağıt gelmedi. Elin iyi değil. Masadan kalkmadan arkadaşlar, masada kalkmadan oyunu tamamen kapatın arkadaşlar. Oyunu tamamen kapattıktan sonra tekrar açıp bu masaya tekrar gelin arkadaşlar. Ondan sonra o kaybettiğiniz çipler tekrar sizin cebinizde olacaktır arkadaşlar. Yani bunun oyunun mantığı bu arkadaşlar. Yani babacığım ben şimdi geldim masaya oturdum. Bir kazandım. Ondan sonra kalktım ayağa. Elbiseyi sevledim. Tekrar masaya oturdum. Ama kaybedersem masadan kalkmadan oyunu kapattım. Sonra tekrar geldim. O kaybettiğim çipler benim cebimde oluyor arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayalım. Eğer sen çipi kazandıktan sonra aha bu şekil sevlemezsen o kazandığın çipler senin cebinden gitmiş oluyor arkadaşlar. Bunu kesinlikle unutmayalım. Bu çok önemli bir şey. Peki biz bundan ban yer miyiz? Yok, yemeyiz arkadaşlar. Yeseydim ben girdim, 16 milyon para kazanacağım birazdan. Yani yeseydim ben girdim. Bu bir glitch midir? Glitch değil arkadaşlar. Bu bir hile midir? Hile de değil. Bu oyunun açığı mı? O da değil. Bu işte şans. Yani pokerde iyiysen zaten çipi kazanırsın. Ama sen pokerde iyi değilsen bu şekilde de çip kazanmanın yolunu göstermek istedim. Ya ben pokerde iyi değilim ama ben çip kaybetmeden çip kazanmak istiyorum diyen arkadaşlara çok güzel bir yoldur. Tekrar etmem gerekirse arkadaşlar, dediğim gibi oturduğunuz masaya kazandınız, tekrar kalkın.
Oyunu save'leyin. Ondan sonra tekrar isterseniz masaya oturun, tekrar kazanın. Ama masadayken kaybederseniz oyunu kapatıp yeniden açın arkadaşlar. O zaman kaybettiğiniz çipler tekrar cebinizde olacaktır arkadaşlar. Benlik bu kadar arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda daha güzel videolar sizlerle olacak. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.